Arkadaşlar herkese merhaba.
Gerçekten.
Arkadaşlar biz bugün ne yapacağız Berkay biliyor musun?
Evet.
Ne yapacağız?
İtabu ita valiz
Evet arkadaşlar biz İstanbul'a gidiyoruz ve hoppa onun için valiz hazırlayacağız. Ve arkadaşlar Evet yarın gece gidiyoruz ve arkadaşlar onun için bizim bir tane sürprizimiz var değil mi?
Ama yağla giriyor. Evet.
Arkadaşlar Galatasaray maçına gideceğiz ve Berkay ilk defa stadyuma gidecek değil mi? Galatasaray maçı izleyecek stadyumda.
Evet.
Ben iki defa Galatasaray maçı izledim. Bir defa da galiba Antalyaspor hatırlamıyorsam. Şimdi ise valizi toparlamaya gidelim. Pupum. Hadi gidelim.
Kız.
Orada üzgünüm ama sen evde kalacaksın. Gelemiyorsun. Dumanla Alice nerede?
Galiba da dışarıda galiba.
Dur. Dumanı buldum.
Ne de?
Dumanı buldum arkadaşlar.
Ne? Ne diyor?
Hoppa.
Duman ne yapıyordu?
Dumanı. Üzgünüm kedi paşam sen de gelemiyorsun ama.
Duman ne yapıyordu? Ne yapıyor Duman? Allah Allah.
Tamam mı?
Duman ne yapıyordu?
Ama işte arkadaşlar sorun şurada. Alice yok. Alice nerede? Alice nerede?
Aa, zaten ya sen çok.
Alice nerede? Yok. Ve çıkıyoruz arkadaşlar.
Bir de kırmızı. Al.
Benim kılıcıma. Hadi. Gidelim. Koş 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 koş.
Ya yok.
Koş koş koş. Arkadaşlar artık aslında yılbaşını toplama vakti geldi. Ama çok güzel duruyor ve gerçekten toplamak istemiyoruz. İstanbul'dan geldikten sonra toplarız. Değil mi? Evet. Hadi gidelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Duman'ın her yerde bizi takip ediyor değil mi? Kediciğim bizi koruyor her yerde değil mi? Durmuşum. Muah. Tamam arkadaşlar şimdi kıyafetlerimizi buraya koyacağız. Bu birinci valizin içine. Ve burada Galatasaray formaları var. Sadece formalar değil. Eldiven. Neydi bunun adı? Ay, ha atkı. Atkılar var. Burada benim formalar, burada da Berkay'ın bazı kıyafetleri var. Ve şimdi toparlayacağız bunları değil mi? Hadi bakalım.
Ne sen saklıyor?
Sen arkadaşlara yeni aldığın kitabı gösterdin mi?
Almışsın.
Arkadaşlar Berkay şu an Hikaye kitabını okuyor değil mi?
Evet. E sen
Ben Berkay yardımcı oluyorum. Hatta Berkay buraya posteri de astı. Değil mi?
siyahta
Birlikte astık ya.
yok ben yapmadık ki.
Birlikte birlikte yaptık.
Yok ben sadece
Şimdi ise arkadaşlar başlıyoruz bir şekilde toparlamaya. Arkadaşlar her şeyden önce biz şimdi burada Galatasaray kıyafetlerini aa, ayırıyoruz bir şekilde. Mesela neleri koymuşuz? Atkıları ve eldivenleri koyduk. Şimdi diğer şeyleri koyuyoruz.
Bir tane tişört. Arkadaşlar bunu alıyoruz bu ceket ve şu iki tişört. Bir bana bir Berkay'a. Arkadaşlar şimdi kıyafetlerimi katlıyorum, hazırlıyoruz. Çok bir şey almadım zaten. Bir tane pijama takımı, bir tane tişört ve iki tane takım kıyafet. Bir de yarın sabah için bir tane takım kıyafet al- almak istiyorum. Yani hazırlayacağım zaten. Bir tane kot olacak ve üstüne bunlardan bir tanesini giyeceğim ama daha bilemedim. Dumancım çok mu rahatsın? Bence çok rahat. Burada arkadaşlar herkesin tişörtü hazır. Şimdi benim kıyafetlerimi koyuyoruz. Arkadaşlar valizi yapmaya devam ediyoruz. Tahminimden daha fazla kıyafet sığ- sığabiliyor buna. Çünkü bu sefer böyle daha az bir şeyler alıyoruz. Ben de kıyafetimi hazırladım arkadaşlar yarın gideceğim için. Dumancım çok mu rahat? Çok mu rahat?
Aa, bu da bir.
Umursamıyor ki beni. Tam Berkay'ın da pantolonu koyduk. Ve Berkay'ın kitabını da alıyoruz değil mi?
Hom. Kapla.
Ben bir de kendime ayrı bir tane çanta hazırlayacağım şimdi.
Kapla. Hom.
Gel sarılayım.
Kapla. Kapla.
Arkadaşlar valizimizi kapatmaya çalışıyoruz. Biraz yanlardan kıyafet fışkırıyor olabilir. Bebeğim çıkma üstüme. Kapatmaya çalışıyoruz değil mi Duman?
İtin, itin.
Ha dur Berkay. Gidiyor gidiyor kapanacak kapanacak kapanacak.
Allah bana.
Bak kapattıracağım şunları. Şunları da bir içe sokabilirsek ha.
Yumruklarım.
Patlamasın yeter valiz. Dur.
Böyle galiba yer kaçma ihtimali abla.
Dur.
Böyle bir yer, böyle bir yer, bir yer bu, bu bir hasta.
Dur dur şurayı yapacağız. Berkay bak sen çek ben bunu kapat. Arkadaşlar bunu başardık.
Bu,
Valizi kapatabildik.
ben,
Bence alkış lazım bize. O kadar da öyle olmadı. Dur bekle.
bu adam ben, bu adam içindeyken ben bunun üstüne oturarım içindeydi.
Evet. Düşündüğümden hafif oldu.
Değil mi?
Evet. Ben bunun üstünde artık böyle gideceğim seyahat edeceğim değil mi?
Aç, ben gittim burada.
Yiyeyim mi? Yiyeyim mi? Yiyeyim mi?
Yeme, yeme, yeme.
Bence yiyeyim.
Hayır.
Arkadaşlar biz birinci valizimizi topladık. Çok zor kapattık gerçekten değil mi? Berkay da yardımcı oldu ama.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bizim yola çıkmamıza neredeyse bir saat gibi bir şey kaldı. Ondan dolayı şimdi Berkay uyumak için biz ona kıyafetleri hazırladık. Ve direkt nasıl uyuduysak öyle çıkmak için şimdi Berkay bunları giydireceğiz. Ve direkt böyle hop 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 uyuyacak. Sonra kalkacak ve direkt hazır olacak. Değil mi bebeğim?
Evet.
Tabii ki. Şimdi ondan dolayı arkadaşlar size vedalaşıyoruz. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Kocaman kocaman öpüyoruz. Bye bye.
Bye bye. Ayırırım.
Bye Arkadaşlar Berkaycık yattı değil mi bebeğim? Şu an ışık yandığı için kendisini kapatmaya çalışıyor.
Miau baba.
İşte arkadaşlar dediğim gibi bir 50 dakika, bir saat gibi bir şey kaldı. Şimdi ben de artık yatacağım. En azından birazcık bir şey uyumam gerekiyor değil mi bebeğim? <coughs> Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Evet.
Kocaman kocaman yapıyoruz. Bay bay. Bay bay yap arkadaşlara.
Baba.
Bay bay yapıyoruz arkadaşlar size. Bay bay.